5 yılı Aile Yılı kapsamında başlatmış olduğumuz Türkülerle Buluşalım projesi kapsamında genç nesillerle ihtiyarlarımızı dede torun buluşturmak için yapmış olduğumuz etkinliklerin ikinci haftasında yeni bir kahvehanede yeni bir heyecanla vatandaşlarımızla buluştuk.
Şimdi
Projemize devam edeceğiz ve her hafta Perşembe günü Akarım'da farklı kahvehanelerde, farklı ortamlarda gençlerle, dedelerle torunları birleştirerek geçmişten geleceğe bir köprü oluşturacağız. Projede emeği geçen müzik öğretmenimiz Mehmet Emre Tenger hocama, projenin mimarı müdür yardımcım Ali Eren hocama ve katılan Erol Eray Eren hocama, Harun Çabuk hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Katkısı bulunan diğer Akharım vatandaşlarına da yine teşekkür ediyoruz.
devam edecek sanırım her Perşembe.
Bu projenin devamı her hafta Perşembe günü tekrarlanacak. Bütün herkesi programa davet ediyoruz. Katılım.
Öğrencilerimizle büyüklerini, genelde dedeler oluyor burada, amcalar, dedeler oluyor. Bağ kurmaları için, bizim de öğretmen olarak sizlerle iletişimimizi güçlendirmemiz için okullar bir türkülerle sohbet projesi hazırladık, programı. Perşembe günleri bütün kahveleri sırayla, geçen perşembe diğer kahvedeydik yukarıdaki, bu perşembe buradayız. Emre hocamız bizim müzik öğretmenimiz, sağ olsun kırmadı bizi. Burada birkaç türkü söyleyecek, bağlama çalacak size, canlı müzik yapacak. Sizlerden de söylemek isteyen, çalmak isteyen arkadaşlar olursa buyurun. İşte güzel bir ortam olsun, güzel bir muhabbet olsun diye böyle bir program yaptık. Katılımlarınızı bekliyoruz. İsterseniz şöyle.
Sayın Müdürüm Süleyman Hocam ve Sayın Müdür Yardımcım Ali Hocam'ın büyük zahmetleriyle gerçekleştirmiş olduğumuz bir proje. Bu proje köy kahvelerinde bir türkü de sen söyle şeklinde hem türkülerle beraber buluşalım, hem geçmişimizi bilelim, hem geleceğimizi hatırlayalım. Geçmişimizle geleceğimizi birbiriyle harman edip güzel projeler, güzel fikirler ortaya koymak aslında. Artık gençlerimizin de geçmişini bilmesi ve bununla alakalı düşünerek geleceğe yön vermesi projesi kapsamında aslında biraz da yaptık.
Aynı şekilde her perşembe aynı proje şeklinde devam ediyoruz. İnşallah bütün kahvelerimizde gezeceğiz. Gençlerimizle büyüklerimizi buluşturacağız. Bu şekilde çok mutluyum. Ben bu konuyla alakalı herkese de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Programımızdan için dolayı eskileri hatırlatıyorsunuz. Allah razı olsun. Gençlere öğretiyorsunuz. Eskileri hatırlasın gençler. Allah razı olsun hocalarımızın hepinizden.
Sağ olun, sağ olun.
Ben Ahmet Orul. Sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Hakikaten bu proje kim öncülük, kim yolculuk ettiyse Allah razı olsun. İyi bir proje. Geçmişimizle geleceğimizi gençlerimize bağlaştırıp yani artı eksi fark ettirecek şekilde hakikaten güzel bir proje. En önemlisi kimse kalıcı değil. Yarın öbür gün sizler buradan gittiğinizde iyi bir anı, iyi bir proje, iyi bir hatırlamayla sizlere hatırlatmak için hakikaten emeği geçen Allah razı olsun. Çok güzel bir proje. En azından bu etkinlikler okul bittikten sonra çocuklarımız sağa sola gitmiyor. Belki bunlardan bir şey ders alır, evde çalışır, grup olur, kendilerine çalışırlar. Belki gelecekte iyi bir yerlere gelebilirler. Hakikaten emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum konuşmalar için. Kahvelerde hepinizi ziyaret ve soruyor, türkü söylüyorlar. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Memnunum.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğime. Yapalım hem dinleyelim diye geldik biz. Eğer ki böyle önemli bilgiler, detaylar varsa alabiliriz sizden, büyüklerimizden, yaşlılarımızdan. Seviniriz yani.
Hocam da gelmedi.
Yapalım hem dinleyelim diye geldik biz. Eğer ki böyle önemli bilgiler, detaylar varsa alabiliriz sizden, büyüklerimizden, yaşlılarımızdan. Seviniriz yani.
Hocam da gelmedi.
Yapalım hem dinleyelim diye geldik biz. Eğer ki böyle önemli bilgiler, detaylar varsa alabiliriz sizden, büyüklerimizden, yaşlılarımızdan. Seviniriz. Elden gelmedi. Sevenler Daha.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada.
Hep sen mi ağladın?
Ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Ne